Otomotiv Zirvesi'nden herkese tekrardan merhaba efendim. Ben Gözde Kuyumcu. Biliyorsunuz her gün Bloomberg TV ekranlarında Otomotiv Zirvesi'nde buluşuyoruz ve kıymetli konukları, sektörden liderleri ağırlıyoruz. Bugünkü konuklarımız Şükrü Bekdikan, Mercedes-Benz Otomotiv İcra Kurulu ve Otomobil Grubu Başkanı. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Evet. Ve Halil Karagülle bizlerle olacak, Subaru Türkiye Genel Müdürü. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Biraz tabii yayın öncesinde de sohbet etme imkanı oldu ama tabii tekrardan bir üzerinden geçelim. Yani şu anda sektörde bir yavaşlama var. Araç satışları yavaşlıyor. Hali hazırda zaten mevcutta hep konuştuğumuz konular. Yani biraz daha tabii fiyatta erişilebilirlik, kredi koşullarının sıkılaşması ve diğer unsurlar. İsterseniz önce biraz bundan bahsedelim. Ne dersiniz Şükrü Bey?
Sektör birazcık daha heyecanlı bir döneme doğru giriyor gibi gözüküyor. Şimdiye kadar daha çok araç bulunurluğundan şikayet ediyorduk. Bundan sonra araç bulunurluğuyla ilgili belirgin bir rahatlama önümüzdeki aylar içerisinde var olacak gibi gözüküyor. En azından sektör temsilcilerinin çoğunluğu geçen seneki rakamları yakalayacağız beklentisi içerisinde. Fakat çerçeve şartlarına baktığımız zaman zorlayıcı bir dönemin içerisine girdiğimizi de unutmamak gerek. Özellikle kredilerdeki sıkılaşma, tüketicilerin talebi olsa dahi kredilerin karşılanamaması nedeniyle araç alımından biraz daha geriye gitmelerini sağlıyor. Onun için son 3 ay, hatta bundan sonraki çeyreklerde de zorlu bir dönem bizleri bekliyor diye tarif edebilirim. Ama gene de beklenti, geçen seneyi 737 bin gibi bir rakamla kapatmıştık. O seviyeye ulaşabilecek bir rakamı yakalamak için tüm markalar zannediyorum son 3 ayı en iyi şekilde değerlendireceklerdir.
Evet. Peki Subaru tarafında nasıl bir gidişat var? Yani araç bulunurluğunda anladığımız kadarıyla, çünkü her gün markalara soruyoruz ve biraz daha normalleşme olduğu aşikar aslında. Bunu biraz ikinci el piyasasından da okuyoruz ama tabii Subaru tarafında nedir son durum?
Vallahi Şükrü Bey'in dediklerine ilave olarak yani sektörde bütün oyuncuların, bütün paydaşların aslında iş yapmaları çok zorlaştı. Yani üreticiler tedarikçilerle, distribütörler üreticilerle, bayiler distribütörlerle, müşteriler de son kullanıcılar da sürekli bayilerle bir araç var yok konusunu konuşmak durumunda kalıyorlar. İkinci el tarafında bu son uygulamalardan sonra bir miktar bir geri çekilme var. Daha doğrusu belirsizlikten kaynaklı piyasa biraz durdu. Çünkü otomotiv piyasası belirsizliği çok sevmiyor. Ama bizde de biraz fazlaca olmaya başladı son dönemlerde. Biraz daha normalleşme var ikinci el tarafında. Sıfır tarafında da Yani <clears throat> Şükrü Bey'in dediği gibi talebin biraz geri çekilmesi kaynaklı normalleşme var gibi gözüküyor ama herhalde önümüzdeki yılda bu tedarik tarafı bu yıldan çok farklı olmayacak. Çünkü işte günlerdir, aylardır konuşuyorsunuz enerji krizi, Avrupa'nın durumu. Biraz böyle bir gidişata tekrar karşı karşıya kalacağız gibi gözüküyor.
Evet, dolayısıyla gözümüz hep o taraftan gelecek haberlerde. Yani biraz daha tedarik zincirinde bozulma olabilir mi, olur mu diye maalesef takip ediyoruz. Bir yandan da tabii enerji krizi demişken otomotiv sektörü de yeşil dönüşüme adapte olmaya çalışıyor. Elektrifikasyon çok konuşuluyor şu anda. Dolayısıyla tüm bu ortamda bu kadar ne diyelim negatif haber akışları da dolaşırken nasıl gidiyor? Son durum nasıl?
Elektrifikasyonla ilgili söylemeden önce şunu belirtmek isterim. Dünyadaki trendlere baktığımız zaman belirginleşen aslında iki tane ana otomotiv trendi hala kendini güçlü bir şekilde koruyor. Birincisi araçların elektrikliye dönüşümü. İkincisi de autonomous driving dediğimiz otonom sürüşün bizim artık otomobil dünyasında daha belirgin bir şekilde önümüzdeki dönemlerde yer alacağı. Bu iki trendin üstüne bağlantılı araçlarda kendini göstermeye devam ediyor. Dönersek elektrikli araçlar nasıl, ne durumda diye, dünya pazarında artık engellenemez diyebileceğim bir dönüşüme doğru gidiyoruz. Geçtiğimiz yıllarda sadece Çin ve biraz da Avrupa'nın arkasından geldiği bir trende şimdi Amerikalılar da katılıyor. Çünkü dönüşüm şart. Görülüyor ki enerji krizinin gösterdiği bir öğreti de dönüştürülebilir enerjiye, yenilenebilir enerjiye tüm ülkelerin bir an önce geçmesi lazım. Enerji kaynaklarını çeşitlendirmesi gerekli ve bu anlamda da fosil yakıtlardan giderek uzaklaşmaları gerekiyor. Bunu yapabilmek için önümüzdeki dönemlerde mutlaka çok daha fazla elektrikli araçlara yatırım gelecek diye gözüküyor ve markaların açıkladığı ürün portföylerindeki elektrikli araç sayısı önümüzdeki 2-3 yıl içerisinde eğer realize olursa 3-4 katına çıkacak. Buradan da yola çıkarsak önümüzdeki 3-5 sene içerisinde dünya otomobil pazarının %15'lere varan bir kesiminin elektrikli araçlara dönüşmesi kaçınılmaz bir transformasyon olarak önümüzde duruyor. Biz de bu elektrifikasyonu ülkemizde de belirli merhalelerde yaşayacağımızı düşünüyoruz.
Tabii büyük bir dönüşümden bahsediyoruz ve kabaca herhalde 2030 yılında da araçların yarısının globalde dönüşeceği konuşuluyor. Altyapı, biraz kamu tarafından destek bekleyen unsurlar olduğu tabii hep vurgulanıyor Türkiye için. Dolayısıyla böyle bir süreç siz nasıl değerlendirirsiniz Halil Bey?
Sizler de birkaç gündür konuşuyorsunuz. Elektrikli araç konusunda tüketicinin iki tane endişesi var. Bir tanesi menzil, bir de işte bu arabayı ben nerede şarj edeceğim endişesi.
Evet.
Ama şöyle diyebiliriz, bu son yeni çıkan araçlar, piyasaya verilen araçların menzilleri çok çok yeterli gibi gözükmese de yani müşterilerin ihtiyaçlarını giderecek boyutta gözüküyor. Şarj istasyonu tarafında da altyapıdan kastımız aslında ağırlıklı olarak orada şekilleniyor. Türkiye bayağı iyi bir noktaya geldi. En azından şu ana kadar yapılan tanımlar, uygulama tarifleri önümüzdeki, yani benim tahminim 2023'ün başı geldiğinde bu EPDK'nın çıkarttığı regülasyon ve uygulama, onun akabinde bakanlıkların destek programları istasyon yatırımlarını bayağı bir hızlandıracak. Ya ben şarj tarafının, yani altyapının biraz önde kalacağını tahmin ediyorum. <clears throat> Yani birazcık istasyon rahatlığı yaşayacağız. O da tüketicinin kafasındaki ikinci soruyu da bir şekilde bertaraf edecektir. Çünkü artık önüne geçilmez bir durum bu. Yani tedarik, arz, elektrifikasyondan gelecek. Biz ne yaparsak yapalım, yani ne istersek isteyelim, talebimizi orada karşılayabileceğiz. Ben iyimserim, yani elektrifikasyon ve Türkiye'deki karşılığı anlamında hem işte Türkiye'nin yaptığı yatırım hem de altyapıya yapılan şu ana kadar tanımlar, tarifler, uygulamalar ve yatırım planları çok sorun olmayacak diye düşünüyorum. Hatta iyimser bir <clears throat> beklentim var.
Tüketiciler de meraklı değil mi?
<clears throat> Yani merak ediyorlar ama hep böyle bir alıştığınızı sürdürme şeyin dürtünüz vardır. Ben de kullandığımda elektrikli araçları, Şükrü Bey de bol bol kullanmıştır. <laughs> Açıkçası alışıyorsunuz. Yani çok rahat, çok farklı, çok daha farklı bir atmosfer içine giriyorsunuz. Ve ona alıştıktan sonra da o artık sizin yeni gerçeğiniz olmaya başlıyor.
Evet.
Ve başlayacak da.
Kesinlikle. Bir yandan da tabii akıllı ve bağlantılı araçları çok konuşuyoruz. Biraz onu açmak istiyorum. Şükrü Bey, ne dersiniz? Yani bu anlamda mesela ne gibi teknolojiler var? Türkiye'deki gidişat nasıl, biraz hani dünyadaki trendlere baktığımızda nasıl görünüyor?
Bağlantılı araçlarda kastettiğimiz zaman aslında şunu söylüyoruz. Nesnelerin interneti çağında dediğimiz bir dönemdeyiz ve aslında internete bağlanabilen araçlardan söz ediyoruz. İnternete bağlanabildiği zaman araçlar, onların sunduğu hizmet, servis ve güvenlik ekipmanlarında çok önemli değişiklikler ve betimlemeler oluyor ve bunun için bu çağı kaçırmak istemiyoruz. Tüketici anlamında da bunun faydaları çok yönlü olarak karşımıza çıkıyor. En önemlisi tabii ki güvenlik, sürüş güvenliği anlamında bağlantılı araçların internete bağlı olması halinde Yoldaki güvenliği en iyi bir biçimde özümseyebiliyorsunuz. Karşınıza çıkacak tehlikeleri önceden girebiliyorsunuz ve aracın buna karşı önlem almasını sağlayabiliyorsunuz. Bir diğer yandan internete bağlanabildiği zaman diğer araçlarla iletişim halinde olma ihtimaliniz var ve yol güvenliği açısından bu da sizin için çok önemli bir faktör. Ama asıl gidilmek istenen yol otonom sürüşe doğru, ancak bağlantılı araçlar söz konusu olursa gidebiliyorsunuz diyebiliriz. Yani eğer bu yolculukta demin bahsettiğimiz o önemli trendlerin içerisinde otonom sürüşü bir noktaya koymak istiyorsak mutlaka biz nesneleri birbirine bağlar hale getirmeliyiz. Bu gerek yolların birbirine bağlanması halinde olabilir, araçların birbirine bağlanması halinde olabilir. Ama otonom sürüşü hepimiz hem güvenlik için istiyoruz, hem ticari anlamda sunabilecekleri ilave hizmetler için istiyoruz. Düşünün ki bir takım malzemelerin kendiliğinden herhangi bir sürücüye bağlı olmadan sizin evinize, sizin iş yerinize kadar gelebildiğini ve bunun için herhangi bir şoföre ihtiyaç olmadığını ya da evinizde yaşlı bir anne babanız var, onu dışarı çıkarmak istediğinizde hep siz gidip almak zorundasınız. Bunun yerine belki otonom sürüş özelliklerine sahip bir aracın evin kapısına kadar gidip onları alıp getirebildiği gibi pek çok kullanım alanını burada karşımıza çıkaracağız. Tabii ki bağlantılı araçların sunduğu diğer pek çok internetle birlikte çalışan servis hizmetleri de tüketicilerin hem kendilerine hayatlarını kolaylaştıracak hem de günlük hayatta yaşadıkları eğlence veya iş yeri keyfini araçlarında da yaşamaya devam etmelerini sağlayacak bir unsur olarak karşımızda duruyor. O trendlere baktığımızda aslında şunu da söylemem lazım. Eskiden biz klasik olarak araçlar dediğimiz zaman araçların motor kaputunun altına bakardık. Şimdi artık tüketiciler içeride ne var diye soruyorlar. Motordan aracın içindeki software dediğimiz infotainment sistemlerinin ne olduğunu daha çok sorgulayan bir tüketici grubuna dönüşümü biz izliyoruz. Bu telefonumla, mevcut telefonumla nasıl bağlanabilirim? Ondan daha iyi hizmeti nasıl alabilirim aracımda diye şu an tüketicilerin en çok ilgilendikleri konular bu alanlarda. Diğer konular daha sonra gelmeye başladılar diye söyleyebilirim diyorum.
Çok güzel bir noktaya değindiniz aslında. Çünkü hakikaten şimdi mesela iç panelde o dediğiniz gibi işte yazılım tarafında ne varsa ilgisini çekiyor tüketicilerin tabii. Çok fazla uygulama var. Dün de mesela benzer örnekler paylaşılmıştı. Dediğiniz gibi güvenlik çok önemli bir unsur. Yani kaza anında belki otomatik olarak işte ambulansın çağrılmasına kadar pek çok faydası olacak diye. Halil Bey, sizin eklemek istedikleriniz olur mu?
Bu son söylediğinizi desteklemek için kazalara <clears throat> 10 Dakika daha erken müdahale edilebilse ölümlü vakaların %70 azaldığını istatistikler gösteriyormuş.
Hı hı.
Bu tam dediğiniz bu acil arama, artık araçlarda biliyorsunuz bir butonla acil arama yapabiliyorsunuz. Bu sayede yani aslında bu işin, yani arabaların akıllı olmasının, bağlantılı olmasının en önemli sebebi hem içindeki, aracın içindeki yolcuları hem de aracın dışındaki diğer paydaşların hayatlarını mümkün mertebe koruyabilmek. Avrupa Birliği 2050 yılı için trafikte sıfır ölümlü kaza gibi bir slogan açıkladı. Markalar da bununla paralel devam ediyorlar. İşin akıl tarafına gelirsek aslında şu andaki araçlar bile eskisine göre daha akıllı. Yani parantez içinde söyleyeyim. Daha fazla şeyi kendileri karar verip yapabiliyorlar. İşte çarpışma önleme dediğiniz şeritte tutma ya da şerit değiştirmede sizi uyarması, kör noktadaki kör nokta uyarılarının sağladığı faydalar, bunlar hep araçların kendi kendine nispeten karar verip aklını ortaya koyduğu unsurlar. Bu akıl işimiz hayatımızın içine, araçların içine girmeye başladı zaten ve artarak devam ediyor. Çünkü bir taraftan da Avrupa Birliği bu güvenlik konusundaki regülasyonları arttırıyor sürekli. Biz de Avrupa Birliği'ni Türkiye olarak takip ediyoruz. Mesela şimdi gündemde olan akıllı hız destek sistemleri var. Yani artık araçların satılabilmesi için, tip onaylarını alabilmesi için bu akıllı hız destek sistemlerinin araçlarda bulunması lazım. Ha bu ne demek? Araçlar trafik levhalarını okuyabiliyor olacaklar, haritayla iletişim halinde olacaklar ve diyelim ki bir meskun mahalle girdiniz, 50 kilometrelik bir sınır var. Araç kendi kendine 50 kilometreye düşmeye karar verebiliyor olacak. Tabii ki burada belli bir dönem sürücülerin müdahalelerine açık bir ortam olacak. Ama tabii Şükrü Bey'in dediği gibi bu işin sonu otonom sürüşe doğru gidiyor. İşte o da içinde direksiyon olmayan, fren pedalı, hız pedalı olmayan kabinler, kendi kendine hareket eden bir takım tanımlamalar yaptığımızda. Yani o yolculuk başladı ama tabii bugünden yarına değil, piyasa ya da üreticiler, markalar bunları test ede ede, yaşaya yaşaya, nispeten de sindire sindire gidiyorlar. Zaten tüketiciye de bir anda her şeyi verseniz onun alışması da çok büyük bir sorun. En azından zaman gerekiyor. Oraya doğru gidiyoruz.
Benim en sevdiğim aslında bağlantılı araçlardaki örneklerden bir tanesi akıllı otoparklarla iletişim halinde olan araçlar.
Aracınızı düşünün ki bugün bir büyük park, otoparkın önüne getirdiğinizde aracınız kendi kendine gidip boş bir park yerini bulup sizin hiç o sırada vakit kaybetmeden kendi kendine park alanına yerleşmesi olayını bugün artık pek çok merkezde Avrupa'da yapabiliyorsunuz. Bunun örneklerinin giderek daha da çoğalacağını, hem araçların hem de sistemlerin birbiriyle iletişim halinde olarak tüketicinin hayatını kolaylaştıran bu örneklerin daha da fazlalaşacağını bağlantılı araçlar seviyesinde göreceğiz diye düşünüyorum.
Hele ki metropollerde değil mi?
Hele metropollerde.
Hele ki İstanbul'da, yani otopark sorunu olan özellikle yerlerde tabii.
Çok vakit kaybediyorsunuz böyle yerlerde.
Çok, kesinlikle.
Eğer düşünün ki aracınızı bırakıp kapının önünde kendi kendine park edebildiğini düşünürseniz bizden mutlusu olmaz herhalde.
Bir de ödemesini yapsa,
Mükemmel bir şey.
Ödemesini zaten kendiliğinden içerideki sistemler üzerinden yapacak diye de düşünebiliriz. Çünkü ödeme sistemleriyle de entegre çalışacaklar. Evet. Onun gibi pek çok kolaylığı, tüketiciye kolaylığı bağlantılı servisler sayesinde sunabileceğiz diye düşünüyoruz ama Türkiye'de daha henüz orada değiliz diye de parantezi kapatmak lazım.
Evet. İşte ben de tam onu soracaktım. Yani ne kadarlık bir süreçten bahsediyoruz acaba? Yani 5 sene mi, 10 sene mi, daha fazla mı? Çünkü altyapıyla desteklenmesi gereken sistemler değil mi?
yani 5G bir kere şart.
Yani evet, 5G şart diyorsunuz. Altyapı tarafında mesela gidişatı okuduğunuzda aslında yayının başında biraz hani değindik ama Türkiye'de süreç nasıl Şükrü Bey?
Sürecin daha henüz başındayız diyebilirim. Arada bir kesintiye uğradığımızı da söylemek lazım. Bilgi Teknoloji Kurumu'nun öncelikle belirttiği markalardan istediği bir takım data ile ilgili beklentiler vardı. Bu beklentilerin ne olduğunun anlaşılması ve bunun markalar tarafından istenilen hale getirilmesi bir süreç aldı. Yaklaşık 2-3 yıldır bu konuyla ilgili ODD nezdinde pek çok çalışma yürütüldü ve o çalışmaların şimdi artık yavaş yavaş sonuna geldiğimizi görüyoruz ki katma değerli hizmetler dediğimiz bu tipteki hizmetlerin de sunuma açılması, kullanıcının tercihine bırakılması gibi konular sanıyorum ki önümüzdeki yılın başından itibaren devreye alınabilecekler. Bu süre içerisinde şunu da söylemek gerekir. Avrupalı pek çok ülke çok yol aldılar, pek çok örneği oluşturdular. Deminki otopark örneği bugün Almanya'da pek çok şehirde örnek olarak uygulanıyor ve hayata geçirilecek. Ki bizim mühendislerimizin de uyguladığı pek çok örneği biz Londra'da veya Frankfurt'ta bugün görebiliyoruz. Ümit ediyorum ki Ocak ayından itibaren bu sorunları sektör olarak tamamıyla aşıp beklenilen data entegrasyonunu sağlayıp biz de hizmetlerimizi tüketiciye açabileceğiz diye şu anda bir beklenti içerisindeyiz.
Halil Bey, sizin önerileriniz olur mu mesela bu altyapı tarafındaki uyumun sağlanması adına mesela neler yapılabilir?
Vallahi altyapı o kadar geniş bir ekosistem ki buradaki yolların durumu, yani yolda çizgilerin olup olmaması bile önemli. Çünkü yani çizgi olmadığı zaman ne gerekiyor? Yapay zekanın aracın içine iyice entegre olması gerekiyor. Kafasından hayali çizgi çekebiliyor olacak bir yapay zeka desteği gerekiyor araçlar içine. Trafik levhaları dedik, işte 5G dedik, bulutla sürekli iletişim halinde olunması gerekiyor. Herkesin, her unsurun, yani yayanın araçla, aracın araçla ve en sonunda aracın her şeyle iletişim halinde olup ve en doğru şekilde datanın akıyor olması lazım. Yani hep şey örneği verilir. İşte bu araçlar sürücüsüz olunca sigorta ne yapacak? Sigorta işi nasıl olacak? Şu anda mesela.
Kusuru kime yüklü?
Yani
<laughs> Senin yazılımın daha kötü deyip şirkete mi fatura edecek mesela?
Aslında en çok altyapıda konuşulan şey Halil'in söylediklerinin üstüne yasal çerçeve nasıl olacak sorusunu aslında çözmek gerekiyor.
Zor bir süreç ama gerçekten.
Çünkü deminki anlattığı Halil'in olaylarda eğer bir olumsuz durumla karşılaşırsak acaba yazılımı yapan firma mı sorumlu, yoksa üretimi yapan şirket mi sorumlu, yoksa başka kim sorumlu gibi pek çok soru karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ama avantajları da düşünmeden yani hiç bunları konuşmayalım. Çünkü eğer yapılan testlerde kaza oranları çok ciddi miktarda düşüyor. Bu düşünün ki bugün hep kaskonun fiyatından şikayet ediyoruz. Hele şu dönemde.
Evet.
Kasko fiyatlarını çok önemli derecede aşağıya doğru çekebilecek bir faktör olarak da karşımızda durduğunu da unutmayalım. Yani her zaman dezavantajlar yok, çok büyük avantajlar da var. Mutlaka o ikisine ulaşabilmek için gerekli çerçeve şartlarının hem altyapı anlamında hem de hukuki anlamda oluşturulması lazım. Çok uzun bir süre olacağını ben şahsen düşünmüyorum. Türkiye için belki birazcık daha zamana ihtiyacımız olabilir ama biz de hızla adapte olabilen bir ülkeyiz bütün bu servislere. Önümüzdeki birkaç yıl değişimin gerçekten hepimizi heyecanlandırdığı bir dönem olacak diye tarif edebilirim.
Özellikle tabii otonom araçlar çok ilgi çekici bir konu dediğiniz gibi, yani kim, ne, nasıl hani düzenlenecek diye. Dünyada mesela hani Almanya örneği çok kullanıldığı için sormak istiyorum, nasıl gidişat?
Yani otonom araçlarda aslında bugün en çok yapılan örneklemler Amerika üzerinde.
Hı hı.
Amerika'daki yapılan örneklemlerin pek çoğu, pek duyuyorsunuzdur, otomotiv şirketlerinin dışındaki şirketler de bu denemeleri yapıyorlar.
Evet.
Çünkü araç artık mekatronikten çıktı, daha çok software bazlı bir ürüne dönüşüyor.
Peki.
Onun için software firmalarının hepsi de bu alana yatırım yapıyorlar. Görülüyor ki yapılabilir ama deminki dediğimiz hukuki şartların oluşturulması, hele bunun bütün ülkelerde aynı tabana getirilmesi ve hepsinin buna uyum sağlaması şu an aracın üretimi ve teknolojik altyapısından daha zor bir süreç olduğu anlaşılıyor diyebilirim.
Evet. Kesinlikle. Peki, çok teşekkür ediyorum her ikinize de katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz.
Şükrü Bey ve Halil Bey bugün bizlerleydi efendim.
Sağ olun.
Otomotiv zirvesini burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde buradayız. Hoşçakalın.